Herkese merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Nuno Fonseca Ronaldo Regen kariyerine kaldığımız yerden ikinci bölümde devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bildiğiniz üzere geçen bölüm çok harika bir yerde bırakmıştık. Bugün dört maçımız var önümüzde. Benfica, sonrasında Avrupa Ligi'nde Atalanta, sonra iki tane önemli lig maçı ve arkasından yine bir Avrupa Ligi maçımız var. Sonrasında kupa falan Porto maçı var derken e, çok önemli maçların olduğu bir bölümle başlıyoruz arkadaşlar. Şöyle antrenmana gelelim. Önceki oturumu simüle ettik. Yeni seviyeye ulaşamadık daha. E, bu arada arkadaşlar sizlerden bir şey rica edeceğim. Yaza kadar bin abone olma hedefim var arkadaşlar. Bu hedefimde bana yardım, yardımcı olursanız çok teşekkür ederim sizden. Kanala abone olup video like atarsanız bana destek olmuş olursunuz arkadaşlar. Hadi şimdi maçımıza geçelim. Böyle oynadım tekrar, çok güzel. Sakin ol. Ben de abi vurdum şöyle, of kaleci. Böyle aç oğlum ortanı. Vurana Coates, işte bu. Kafanı kurban be Coates. Girdim oyuna, korneri kazandırdım takıma. Kornerden Coates harika kafa vurdu abi ya. Güzel geçti. Şöyle bir plase, ah be kaleci yine. Beyler basın ya. Oğlum yemeyelim bak sakın. Hocam offside yok mu? Hocam offside yok be. Abi bak yemeyelim dedim, gol yedik ya. Hoca bitirme be. Bergamo Calcio maçına gelelim abi. İlk on birdeyiz. Bak takım bu sefer iyi. Tamam, takım bu sefer iyi. Sonunda Ruben Amorim hocam adam gibi bir kadro kurdu. İyi geldiler ya. Joao Mario. Benfica'dan oraya gitmiş. Oha Joao Mario. Direkten döndü. Çok güzel. Bir plase şey pardon Trivela ve gol. Ne yaptı? Büyü yapmadı Fonseca. Tara, tribünde birine sinirlenmiş. Al bu gol sana gelsin diyor. Babacım Fonseca'nın Trivela'sı bak ayak dışı çok iyi be. Her haliyle fenasal bir kalitesi var adamın. Yine güzel. Böyle bir orta. Ah be penaltı. Lan vur onu. Oğlum lan. Abi ya nasıl bir pozisyon. Hocam nereye ya? Lan abi böyle bir şey yok. Attığı pası gördünüz arkadaşlar. Ya gerçekten. Orada ne düşündün kral be? At oraya. Aynen. Evet. Vur onu. Vur işte bu be. Kim o? Bragança mı? Yok Schultman. Schultman harikasın koçum.
Good game.
Oo, iyi oynadın diyor bize.
Now that's how it's done.
İşte bu iş böyle yapılır. Harika, güzel güzel. Oo, röportaj yapıyoruz. Hadi bakalım. Pedro Gonçalves arkamızdan bize moral veriyor. Güzel güzel basın sorularını cevapladıktan sonra bunu da pasa vermeyi düşünüyorum da. Falso ve görüş. Falso. Falso önemli arkadaşlar plase şutlarda. Böyle Gil Vicente miydi onlar? Aynen. Şutman önceki maç maçın adamı oldu arkadaşlar. Cointre de oynuyor burada. Ben anlamadım bunu. Adaletsizlik var hocam. Evet, pasımı verdim. Böyle bir plase, işte bu be. Harika bir gol arkadaşlar ve klasik sü. Şöyle girdim. Bir plase kalecide. Aha, çok iyi müdahale. Şöyle bir sol ayakla ve gol. Ohohoho.
Müthiş gol! Oh la la! Süper gol!
Tekrarını izleyelim golün. Pas istedim burada, ilkinde vermedi. Sol ayakla harika bir gol be.
E, müthiş sol ayağımdan e, yapıştırdım.
Kalecimize gol yenmeyen maç çıkartalım. Ama
Şom ağızlı pezevenk!
gel abi tekrar. Şöyle bir trivela. Of. Kaleci. Neyse arkadaşlar, maç bitti. iki bir benim iki golümle maçı kazandık. yüzde kırk üç elli yedi toplu oynama falan filan. Maçın adamı ben oldum, onda on. Menajerimizden bir mesaj. Yetenek avcısının seni izlemek için buraya geldiğini söylemek istedim. Fakat baskı altında kalma. Yaptığın işe böyle devam et. Tamam hocam. Yüksek maç performansı, sıkı çalışmaya devam et. Böyle antrenmanımızı da yapalım ve on dört seviye olduk. Bu beceri puanını da dribling'e vereceğim. Bir tane dribling'e, bir tane buna, bir tane daha buna verdim ve seksen altı driblingimiz oldu. sekiz buçuk rating, maçı kaybetme ve en az iki gol at yine. Böyle pasımı verdim. Pedro Gonçalves gidersin. Şöyle havadan attın da. Aha, ne oldu lan? Aha! <laughs> Ne kadar değişik bir gol abi bu ya. Ulan hayatımda ilk defa böyle bir gol görüyorum.
Vay canına!
Ha, aldım lan. Baskım işe yaradı. Şöyle geldim. Şöyle plase, ah lan, kalecinin kapattığı köşeye vurdum ya. Böyle kafa vuruşu ve gol. Ronaldo Regen, Nuno Fonseca'nın golü. Adaşımla orada sarılıyoruz. Nuno, Nuno Santos'la. Oğlum güzel kafa golü attık lan. Arkadan geldim. Böyle bir rakibimi de bozdum kalecinin üstünden.
Böyle önümü boşalttım. Bir şut ve gol. Gol. Abi bu ne? Şaka gibi. Oy oy oy, yap sü yap yap. Harika bir gol be. Abi şutu ilk attığım anda orada dedim niye vuruyorum lan, önüm bomboş diye düşündüm de. İyi ki vurmuşuz be. Böyle harika bir gol attık. Taraftarlara selamı da çakıyoruz ve golün tekrarını izliyoruz. Böyle aldım, getirdim, getirdim, önümü boşalttım. Of of of. Böyle aradan pas gönderdim. Vur oğlum sen de. Ay güzel vurdun. Oo, kaleciden güzel bir uçuş. Böyle bıraktım önüne, güzel pas attım. Geçtin oğlum. Geçtin. Şöyle bir sola. Oy! Harika bir gol ve hat-trick yapıyoruz. Sü. Sporting kariyerimizin ilk hat-trick'ini yapıyoruz arkadaşlar. İşte bu. Sol ayağımla ne sapladım lan, füze gönderdim resmen. Arkadaşlar dakika kaç? altmış bir. Ben değişiklik isteyeceğim abi burada. E şöyle. Gyökeres bizim yerimize girdi. Bütün görevlerimi yaptım. Geri kalanını simüle ediyorum maçın beş sıfır. beş sıfırda kazanmışız. Benden sonra bir gol daha atmışlar. Böyle bir menajerden yine bir şey gelmiş. Mesaj gelmiş. Yükselişte olan bir kulübe değerlendirme zamanı geldi mi? İnsanların gerçekten dikkatini çekebileceğim bir yerde olma şansım var. Fırsatları konuşalım mı? Önerilene demiş. Newcastle kastediyor galiba. on beş seviye olduk beceri puanı. Cadılar Bayramı kutlamayız abi. Ben şimdi şöyle fiziğe vereceğim. Bir buna, bir buna, bir tane de buna. Fiziğimize yetmiş iki oldum. Ve Sturm Graz maçına geçmeden önce yetmiş beş overall olmuşuz. İlk on bir bu şekilde. Şöyle gruba bakmak istiyorum. üç puanla birinci. Sturm Graz sonuncu. Beyler yapmayın be. Hadi güzel. Böyle verdim pasımı. Fresh'ına da gidersin oğlum. Fresh'ına da at oğlum bana. Bir plase ama döndü ve ah. Güzel. Ben de basıyorum. Oo yapmayın beyler. Kale çık. Kale. Abi ilk şutlarından da gol atmazlar be. Ah ah. Ama çok kritik geldiler yine. Kitle. Kaleci çıktı. Ona rağmen attı. Nasıl attı kalecinin içinden? Oğlum iki sıfır oldu be. Çok iyi gittim. Böyle açtım, sol ayağımla vurdum. Korner. Abi nasıl geliş ya? Gözünü seveyim, kaç kişi geliyorsunuz?
Daha iyi olurmuş.
Güzel pas verdim. Lan vursana artık orada be. Havle. Ulan daracık alanda şu kadar pas yetiyor mu ya? Oha güzel. Evet. Lan yeter artık bak. iki saat pas yaptık burada. Evet. Şut çek de bir tane. Heh, bir tane atalım diyecektim zaten. Attık. Tamam. Yeter. Ve hakem maçı bitirdi. Ben kötü oynadığımı düşünmüyorum bu maç. Elimden geleni yaptım. Yanlış yere girdik. Böyle performans yedi dokuz üç şutun bir tanesi isabetli. Önümüzdeki bölüm Porto, yine bir Avrupa Ligi maçı. Lig maçı. Lig maçı Chavez'le yine Avrupa Ligi maçları falan var. Bu bölüm dokuz gol atmışız. Önceki bölüm üç gol atmıştık. Bu bölüm altı gol atmışız arkadaşlar. Ve güzel bir bölümü daha geride bıraktık. Bu bölümden bu kadar. Kendinize bakın. Bana destek olmak için ve kariyerin devamı için kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Kendinize bakın. Hoşça kalın.